Clear! Nice shot! Kill! Target down!
First point for the red team!
Of, sağdan. Sağdan. Aradan.
Expired!
Ecem'i yakaladım. Ecem'i yakaladım. Zayıf halka Ecem.
Cover me!
Lan! Abi var ya, otomatik denemişim abi. İster istemez. Adamın oradan geldiğini biliyorum. Ama tutturamadım olmuyor. Oo, güzel götürüyor. Bu sefer güzel götürüyor. Abi çok güzel çakıyor bu. Kimdi bu? Kız güzel vuruyor. Benim hoşuma gitti. Bu iyi vuruyor.
No mercy!
Ancak Alemdar.
Klo yanıyor ya.
O arkamdan tutturdu. O kız güzel oynuyor abi.
Expired! Dead!
İsmail de kopartıyor oyunu. İsmail devam kardeşim. Aynı istikamet. Aynen. Bu çocuk güzel vuruyor bak. <laughs> Bunu da beğendim. Bunun ikisi, o kız bak. O, o kız vuruyor beni. Genelde o kız vuruyor. Ben gerideyim abi. Siz de abi oraya. Ben beceremiyorum. M yirmi dört işini ben beceremiyorum.
Enemy down!
Biz de beceremiyoruz ha.
Bir kat
Nasıl? Vurdum. Vurdum ona. Az siktir. Vurdum ona ya.
kayıyor, kaçıyor. Ben birbirimize blokladık.
Target down!
Bir iki tane de vurayım gene de ya. Bir destekleyeyim bu kadarlık.
Clear!
Çok iyi ya. Bu var ya.
Lan lan lan.
Bak.
Bu kız var ya götürüyor abi. Sana söyleyeyim. Canım yok. O götürüyor abi. Ötekinler oynayamıyor bak. Bak. Yemin ediyorum var ya o vuruyor.
O hold,
Şart olsun o vuruyor. Onu zapt ettik mi bir şey yok.
hold
Onu vurduk mu hemen arkası geliyor bak.
Abi çok iyi. O hold play var ya.
Expired!
Aynen.
Free.
Oo, karşıdaki piç ya. Bir dur lan.
Reloading!
Mermi
<laughs> O güzel götürüyor ya.
The red team is in the lead.
O kız güzel götürüyor. Vallahi güzel götürüyor.
Affetmiyor. Hiç hiç hiç.
Nice shot! Kill! Target down!
Nihat ne yapıyorsun? Götürüyorsun maşallah.
Body vurdum. Body vurdum. Hasar yazdım. Bak benim böyle oyunu.
Lan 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 düştü dedim. Lan <laughs> abi üç kişi geldi. <laughs> Araya aldılar. Güzel götürüyorlar. M yirmi dördü beceriyor bak. Var ya. Bu kız götürüyor.
Clear!
Tam takıldım.
Enemy down!
O kaçıyor. O, o şey zayıf halka.
Dead!
Lan.
Ay ya.
Lan iki kişi. İki kişi. Ben oynayamadım bu el. Vallahi oynayamadım. Haberiniz olsun.
Killing spree for the blue team!
Hadi lan. Iskaladım.
Vuram. Vuramadım.
Oo. Nihat. O kız var ya, yemin ediyorum yarıyor yarıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kızın affı yok bak, ben sana diyeyim. Bak abi. Hold free vuruyor. Hold free. Hold free vur ya. Takıldı oraya. Fırsat değerlendireyim dedim.
No mercy! Great! You're about to win!
Kafacığına çektim hold free'nin.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bak bak orada bekliyor bak, gördün mü?
Enemy down!
Ha!
Target down!
Yarıyorsunuz ya. Bana gerek yok abi. Helaliniz var. <laughs> Aynen böyle devam edin.
Expired!
<laughs> Ben otuz dokuz oldu.
Blue team victory!
Helal be. Ya halledersin.
Bunu video şey atarım ya.
on sekiz.
YouTube'a kayıt aldım.
yedi bende var. on beş sizde. Güzel. on beş on beş götürmüşler.